Mehmet Bey yukarıda krokisi verilen evinin giriş kısmı hariç dikdörtgen şeklindeki bahçesinin üç kenarına şekildeki gibi eşit aralıklarla ağaç dikecektir. Bahçenin kısa kenarı 20 metre, uzun kenarı 50 metre ise en az kaç ağaç gerekir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi giriş kısmı burası, üç kenarına ağaç dikecek. Bizim burası 20 metre, burası da 50 metreymiş arkadaşlar. Şimdi biz elimizi kaldırmadan çizebildiğimiz her şekle artı bir ağaç diyorum. Bakın böyle olsaydı yol yukarıdaki gibi artı bir, bir tane de burada var, buna da artı bir olacaktı. Şimdi eşit aralıklarla ağaç dikeceksem benim bulacağım iki ağaç arası mesafe hem 20'yi hem 50'yi tam bölmeli. Bunu nasıl buluyorduk? EBOB'la ortak bölenlerini buluyorduk arkadaşlar. 20 ve 50. 20 ve 50'nin EBOB'u 10'dur arkadaşlar. Şimdi o zaman benim iki ağaç arası mesafem ne olabilir? 1 metre olabilir. Başka ne olabilir? 2 metre olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? 5 metre olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? 10 metre olabilir iki ağacımın arası. En az ağaç dikeceksem benim iki ağaç arası mesafem mümkün olduğu kadar uzak olmalı ve 10 metre olmalı buraya göre. Şimdi biz ne demiştik? Burası 20 metre, burası 50 metre. 20 metre ise iki ağaç arası da 10 metre ise buraya kaç ağaç? 2. Buraya kaç ağaç? 2. Buraya kaç ağaç? 5 ağaç. O zaman en az nedir arkadaşlar? 2 artı 5 artı 2 artı 1 şekil tamamlanmadığı için şekli elimi kaldırmadan bir seferde çizebildiğim için artı 1. 7, 3 daha 10 ağaç neymiş arkadaşlar? Gerekliymiş. Şekli biz esasiyetinde buraya çizmiştik. Beraber bir sayalım arkadaşlar. 10, 10, 20, 10, 20, 30, 40, 50, 10, 20. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sorumuzun cevabı da 10 ağaç olacaktır. Gelelim.